Tekrar selamlar. Şu an Güzelyalı'dayım. Çanakkale Güzelyalı. Buradan çıktım, Kumkale'ye doğru gidiyorum. Yarım saatlik maksimum bir yolu var. Vallahi Güzelyalı çok güzel. Sessiz, sakin, bayağı sessiz, sakin. Tabii biraz mevsimin de etkisi var zaten. Özellikle bu sessiz sakinliği istiyorduk. Onun için birazcık geç çıktım. Bir talihsizlik sonucu ee, dalış paletlerimi İstanbul'da unutmuşum. Onları e, bir arkadaş sağ olsun yolladı. Dün gece otobüsten aldım terminalde. Gece o saatten sonra da bir yere kamp yapmaya gitmedim. Arabada uyudum. Sonra sabah çıktım Çanakkale bütün sahili dolaşa dolaşa. Hani güzel bir yerler bulmaya çalıştım ama pek bulamadım. Merkeze yakın yerlerde. Güzelyalı iyiydi. Burada e, güzel bir piknik yeri vardı. Çok sessiz, sakin. Çok beğendim. Orada kahvaltımı yaptım. Bir şeyler atıştırdım. Kahvemi içtim. Şimdi yola devam ediyorum. Böyle sahil şeridinden gerçekten çok güzel manzara eşliğinde bir yolculuk. Yavaş yavaş huzurla Kumkale'ye doğru gidiyoruz. Kumkale'de e, kamp yapacağım. Bakayım orada güzel bir yer bulabilecek miyiz? Böyle böyle yavaş yavaş Ege'den aşağı İzmir'e, Marmaris'e, Fethiye'ye doğru gideceğiz.
Evet, yine bir hiçliğin ortasını buldum. Biraz göstermeye çalışayım. Kumkale. Tabii Kumkale'nin bayağı bir altları, merkezle alakası yok. En dipteyim. Tam şu an Çanakkale Boğazı'nın karşı kıyıda, Çanakkale'nin öbür tarafı var. Tam Boğaz'dayım. Boğaz'ın girişi. Boğaz'ın başlangıç noktası daha doğrusu. Şu tarafa doğru gitmeye çalışacağım. Biraz sıkıntılı. Deniz kumu her yer. Zaten burası deniz gördüğünüz gibi. Şurada ufak bir adacık yapmış. Vallahi inşallah saplanmayız diyeyim. Kamerayı şöyle bir şansımızı deneyeceğiz. Biraz zor olacak muhtemelen. Gidemeyebiliriz bile hatta. Çünkü kum yol. Deniz kumu sıkıntılı. Araba saplanır direkt. Hiç durmamam lazım. Durduğunuz an araba patiye sarar. Araba dört çarpı dört ama fark etmiyor. Deniz kumu yumuşak olduğu için durduğunuz an kalkması çok zor. Saplanma riski çok yüksek. Burası birazcık sıkıntı. Tek lastiği tepeye verelim. Burayı geçtikten sonra rahat zaten. Gazı çok vermeyeceksiniz böyle yerlerde. Çok hafif tatlı gaz, böyle beş on kilometre hızla ayağınızı gazdan çekmeden sabit gitmeye çalışacaksınız. Burası gördüğünüz gibi ufak bir adacık yapmış deniz. Şu an adacığın üstündeyiz. Yerler biraz ıslak zaten. Buralar da deniz kumu. Yani burası plaj gibi diyebiliriz. Su biraz çekildiği için muhtemelen Buralar böyle olmuş ama çok da kuru değil, ıslak. İleri merak ediyorum, birazcık gideceğim. Çok yumuşak değil yer. Önce bir yürüyüp baktım zaten. Yumuşak olsa asla girmezdim. Zaten direkt saplanırdık o zaman. Şöyle ufak ufak ayağımızı hiç gazdan çekmeden gidelim. Bir yerde de duracağım ve döneceğim. Hiç durmadan daha doğrusu biraz daha güvenli bir yere çıkıp öyle duracağım. Kalkması rahat olsun diye. Şurası kuru gibi duruyor. Şöyle bir de arabanın arka lastiğini biraz tepede bırakırsak kalkmışımız rahat olur. Evet, şimdi bir bakalım ortalık nasılmış. El freni stop edelim. Allah, yine bir gerçekten hiçliğin ortasına geldim. Bence güzel oldu. Biz zaten, yani ben zaten böyle bir yerler arıyordum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Arkası ufak bir dağ var. Şu uç tarafta ufak bir kayalık var. Bunun yanında da muhtemelen koy vardır. Daha drone'u kaldırmadığım için ben de bilmiyorum. Çok güzel bir yer. Deniz cam gibi. Dalgasız, çok hafif de bir rüzgarla çok hafif akıntı var. O da normal, e, boğaz girişi olduğu için. Allah, balıklar bile buradan gözüküyor. Kefal herhalde. Şuralarda ufak ufak da burada çıkmıyordur ama beni görünce gittiler. Büyük büyük balıklar var. Şu kayalığın orası, şurası. Güzelse orada bir dalış yapabilirim zıpkınla. Bayağı rüzgar var. Sesim geliyor mu bilmiyorum. İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur. Rüzgar uğultusu arasında. Kamerayı yakın tutmaya çalışıyorum. Burada bir yapı var. Şu an muhtemelen daha görmüyorsunuz ama <clears throat> yani betonarme bir yapı. İçeri gömük bir şekilde. Allah, ne olduğunu ben de çok merak ettim. Tabii yıkılmış falan eski. Orası ufak bir dağ. Onun içinde çok ilginç bir yer. Yani çok eskiden kalma bir denizci barınağı olabilir belki. Kapısı var, ne yazık ki kapalı. İçinde ne olduğunu anlayamayacağız. Ama muhtemelen dediğim gibi denizci barınağı olabilir.
Yani bu kadar da denizin dibinde nasıl yapmışlar ilginç. Burası kışın muhtemelen dalgalara boğulur. Zaten otlar sarmış komple, içi gözükmüyor. Yani hatta burası betona, evet evet betonarme, kaya değilmiş, kayayı mı oydular dedim de. Tahtadan bir kapısı var içeri doğru. Çok ilginç bir yer. Merak ettim ama çok fazla ot var, hiç uğraşmaya değmez bakmak. Bayağı yürüdük. Burada kocaman bir şey var. Muhtemelen o yapının şeyi olabilir. Belki eskiden kalma hani denizle ilgili ne bileyim bir savunma hattının olduğu yer, gözlem yeri gibi bir şey diyeceğim ama o kadar öyle bir şey olsa kesinlikle korunurdu. Burası böyle. Buranın ilerisi de aynı şekilde kayalık devam ediyor. Sığ bir yer. Yani bayağı sığ. Benim görebildiğim kısma kadar su sığ. Balık var. Net olarak zaten ayna yapıyorlar, görebiliyorum yani balık böyle döndüğü zaman güneşten çarpıyor. Ne balığı olduğunu bilmiyorum ama çok büyük değiller ama balık var. Yani buralar denenebilir, ilerisi denenebilir balık için. Görüşmek üzere. Evet, öğle yemeği hazırlıyorum. Biraz rüzgar fazla olduğu için ocak sıkıntı yaratıyor. Yani şimdi biraz kumu kazıp ocağa gömüp etrafına rüzgar, rüzgar kesicisini takıp falan uğraşmaktansa bir de lastiğin yanına aldım. O şu an bayağı bir kesiyor. Sabah kahvaltısında kahvaltı etmedim. Geçiştirmek için sadece bir tane küçük ton balığı yedim. Şu an saat üç falan. Bayağı acıktım. Evet. Küçük bir kaza. Allah'tan düşürmedik. Az daha öğle yemeğimiz gidiyordu. Ya bu ocak titanyum bir başlığı var minicik. Böyle büyük şeylerde sıkıntı olabiliyor. Bir elimde de kamera olduğu için tutamıyorum. Yine dalış yapacağım birazdan. Onun için çok fazla uğraşmak istemedim yemekle. Zaten kamplarda açıkçası yemeği biraz geçiştiriyorum. Bir araç olduğu için biraz daha minimalde tutmaya çalışıyorum. Çok uğraşmıyorum. Geçen gün mangal için aldığımız köfteler vardı donmuş şekilde. Buzdolabındaydı tabii. Ee, dün değil ondan önceki gün. Çözülmüşler bayağı bir. Tuzu kalmamış gibi falandı. Bugün bunları yapayım dedim. O gün yiyemedik. Çok fazla geldi. Balık falan da avladım çünkü. Tavukla balığı bitirdik. Köfte duruyordu. Çözülmüş gibiydi. Bugün bunu yapayım dedim. Soğan doğradım biraz. Köfteler çok yağlıdır diye hiç yağ koymadım. İlk önce biraz köfteleri ısıttım. Zaten yağını saldı. Sonra soğanlarını ekledim. Yavaş yavaş yürüyorlar. Biraz domates soydum buraya. İki tane.
Bekleyeceğiz. Çok güzel sulu bir e, sulu köfte olacak bize domatesli. Domates çok severim. Ben her şeye koyarım. Birazcık domates hastalığım var. Şimdi bunu bir tane e, tutamacıyla tutup karıştırmam lazım güzelce. Domatesleri altı yesin diye. Ya da kapağını kapatacağım. Kendi buharıyla da pişebilir biraz hiç ellemeden. Daha öyle yapayım. Arkadaşlar bu arada bu Moraklı'nın e, herhalde Forest'ı. Forest bıçağı. Yemek için tavsiye ederim. Yani kamp için genel olarak tavsiye ederim. Birçok kişinin içini görecektir. Çok güzel bir bıçak. Benim ellerim büyüktür. Yani bıçak küçük değil. Biraz benim ellerim fazla büyüktür. Ee, şöyle ucunda incelen bir yapısı var. Zaten e, şöyle açısını görüyorsunuz. Çok güzel. İnce işlerde de mutfakta çok iyi oluyor. Paslanmaz çelik. Tabii her, her çelik paslanır neticesinde. Kuru bırakmanız avantajınıza bir şey yaptıktan sonra özellikle asitli şeyleri kurulamanız gerekiyor. Bıçaklarla ilgili zaten sonra sadece tek bir video yapacağım. <laughs> Bıçak konusuna bayağı bir gireceğiz. Ben bende biraz bıçak hastalığı vardır. Bu en basit bıçaklarımdan biri. Şimdi bunun kapağını kapatalım. Bir şey yok. Kendi buharıyla bir on beş yirmi dakika, yarım saat pişsin. Dalıştan sonra muhtemelen görüşmek üzere diyelim. Evet. <clears throat> Yine sefilleri oynuyoruz. Arabayı çektim. Burada böyle kulübeler vardı. Burada kahvaltı edeceğim şimdi. Niye burada kahvaltı edeceğim? Çünkü sabah e, altı buçuk yedi gibi uyandım. Kahve yaptım işte, ayılma faslı yarım saat kırk beş dakika. Hava çilemeye başladı. Hava çileyince zaten e, kumluk alanda olduğum için, yani eğer ki yağsaydı asla zaten oradan çıkamazdım. Hiçbir şey de beni kurtaramazdı. Çünkü ne gelse saplanır oraya. Havanın çilediğini görünce çok hızlı bir şekilde hemen çadırı madırı topladım. Arabayı tıktım, tıkıştırdım gördüğünüz gibi. Hemen çıktım oradan. Şimdi burada durdum. Zaten hemen çok yakın. Şu sahilin sonuydu. beş yüz metre var yok. Böyle bir yer var. Burada bir kahvaltı edeyim dedim. Dün de kahvaltı edemedik. Bugün bir kahvaltı edeceğim. Yumurta haşladım. Ee, bu tereyağı, bu gerçek tereyağının hası sade yağ olarak geçer. Tereyağının e, sütü ve suyu ayranı alınmış halidir. Onun için böyle sapsarı. Çok sağlıklıdır, aşırı sağlıklıdır ve asla bozulmaz. Sıcakta da dursa bir yıl rahat gider.
Domatesim var. Yumurta var. Arabanın üstünde unuttum. Ee, tereyağı koyacağım. Limon sıkacağım. Karabiber, tuz, yumurta salatası gibi bir şey olacak. Bir tane de domatesim vardı arabada. Domatesi de alacağım. Kamerayı, evet, yumurtaları da buraya koydum. Çok akıllıyım. Arabanın üstü cam yanmaz diye içine biraz su koymuştum. Kamerayı kayda bırakayım. O oradan fıt fıt çeksin hızlandırılmış bir şekilde. Bir şey de yapmayacağız ya gerçi, olsun. Ha, bir şey daha var, onu da göstereyim size. O da bu. Bu efsane bir şey. Açabilirsem. Arkadaşlar bu yapması gerçekten aşırı zor bir şey. Kahvaltılık sos diyebiliriz. Tam olarak kahvaltılık sos da sayılmaz. İçinde közlenmiş biber, közlenmiş pembe domates ve közlenmiş patlıcan var. Ana maddeleri bunlar. Közlemeleri gerçekten çok uzun sürüyor. Yani bu kadar küçük olduğuna bakmayın. Ee, közlendikten sonra hepsini çok minik doğruyorsunuz ve çok uzun süre, gene bir iki üç saat pişiyor. Orada bütün suyunu bırakıyor. E, suyu buharlaşıyor daha doğrusu. Yani şurada gördüğünüz bir kiloluk şey yaklaşık iki iki buçuk, iki buçuk kilo en azıcık şeyden çıkıyor. Bayağı zor oluyor yapımı. İçinde tabii bir sürü şey var. Sonra bir ara bunu anlatırım. Aşırı lezzetli bir şey. Ne ile yeseniz gidiyor.